Özellikle son 2 senedir mücadele etmekte olduğumuz küresel salgın dezenfeksiyonun önemini vurgulamaktadır. Kimyasal ürün kullanma endişesi olan veya alerjik bünyeye sahip kişilerin bu ürünler konusunda tereddütlü olduklarını gözlemledik. Yüksek frekanslı ses sinyalleri virüs, bakteri gibi zararlı organizmaların parçalanmalarına ve çoğalma risklerini azaltmaya yardımcı olmaktadır. Bu bilgilerden hareketle projemizi eyleme dökmüş bulunmaktayız.
Küçükyalı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Küçükyalı Elo takımı Teknofest İnsanlık Yararına İnovasyon Yarışması'na ultrasonik dezenfeksiyon cihazı ile katılmıştır. Yaptığımız proje kişisel eşyaların ve günlük hayatta kullandığımız nesnelerin dezenfekte edilmesini amaçlamıştır. Okulumuzda bu proje kimya teknolojileri alanıyla elektrik elektronik teknolojisi alanının işbirliğiyle yürütülmektedir. Cihazlar iki şekilde tasarlanmıştır. Birinci modelde yüksek frekanslı ses sinyaliyle mikropların parçalanarak yok edilmesi hedeflenmiştir. Ürün taşınabilir olacaktır. İkinci modelde cihaz karşısına tutulan herhangi bir nesne dezenfekte edilerek temizlenecektir. Cihazlar büyük kullanım alanına sahiptir. Lokantalarda, evlerimizde, kullandığımız kişisel eşyalarda hem taşınabilir hem de sabit olarak tasarlanacaktır. Projenin ilerleyen kısımlarında görüşmek üzere. Kolay gelsin arkadaşlar.